Düşüncenin zamanı genelde geceler olduğu için sanırım bu videoları, video diyorum, ses kayıtlarını sadece geceleri atabileceğim. Çünkü gündüz hayat meşgalesi o kadar çok oluyor ki hani dönüp şeye uğraşamıyorum. Ya bugün de şunu mu düşünsem diye durup kafamı kaldıramıyorum. Bugün bayağı gezdim. Çok severim gezmeyi ama mesele gezmek değil bugünkü konum. Bugün biraz insanların siyasete bakışı ve realiteyi konuşmak istiyorum. Geçen hepimizin bildiği olay bu. İşte oğlum kanseri yendi. Balon uçuracağız. Kimsemiz yok. Gelir misiniz? Şey oldu. Sonra tüm insanlar gitti ya hani. Düşündüm. Ne kadar güzel bir şeydi. O kadar tatlı, zarif, kibar. Ülkemizde siyaset olmasa ne kadar güzeliz aslında diye bir sorgulamadım değil. Yani ne bileyim. Benzer olay başıma geldi. Şu an hatırlamıyorum ama tam bu cümleyi kurdum. Bir olay yaşadık ya dedim kanka görüyor musun ülkede siyaset olmayınca ne kadar da güzeliz dedim. Hemen peşine beni siyasetle alakalı bir konuda yaftaladılar ve bir kalıba soktular. Bir kalıbım elbette var. Hepimizin olduğu gibi, her kişinin olduğu gibi kalıpsız olduğunu iddia edenin de aslında bir kalıbı vardır. Kalıpsızdır. Kalıbı kalıpsızlıktır ama kimse bir kalıptan kaçamaz. Çünkü hepimizin en sonunda kapsam alanına girdiği şey insan kalıbı aslında. Ve bunun daha alt başlıklarını hepimiz istemesek de, kaçsak da kaçtığımız kalıplar bizi kovalar ve yakalanırız. Ben siyasi biri olmaktan çok korkarım. Çünkü siyasiler, bilmiyorum, en masumları, en iyileri, en temizleri, ki sevdiğim birkaç siyasi vardır ama onlar bile içlerinde bir hinlik barındırmak zorundadırlar. Bir katakulli, bir oyun, bir yalan, bir şeyler olmak zorunda. Ben hiç sevmem. Hiç hiç yani. Niye yapıyoruz ki? Yani hepimiz doğruyu söyleyelim. Hepimiz içimizde akanı dışarı savrulalım. Hepimiz doğruyu yaşayalım. Ya bu şundan kaynaklı aslında. 3 gün sonra ölebilirim. Bırakın 3 günü. 3 saniye sonra ölebilirim. Bir yarın ölebilirim. Sabaha ölebilirim. Akşama ölebilirim. Hayat akıyor ve ben her an ölebilirim. Yani Azrail'in ensemde olmadığı bir saniye yok. Ve dahi ensemde olduğu da bir saniye yok. Yani hani ne canımı almakla uğraşır ne de can almamakla. Zamanımın ne zaman olduğunu ve ne zaman dolduğunu asla bilmiyorum ve bilemeyeceğim. Bu yüzden şey beni çok ürkütüyor. Her an ölebilirim.
Ve benim ölmemi geçtim. Hani ben öldüm ve kurtuldum aslında bir bakışta ama her an o ölebilir. O çok farklı insanlar olabilir. En sevdiğim insan olabilir, en nefret ettiğim insan olabilir, kavga ettiğim insan olabilir ki genelde nefret ettiğim biri olmaz. Ama öfkelendiğim biri olabilir, kırıldığım biri olabilir, kızgın olduğum biri olabilir. Bunların hepsi olabilir. Ve problem şurada. Ben ona kızgın, kırgın, küs, kavgalı, mutlu, mutsuz, özlem dolu kaybedebilirim. Bu düşünce beni çok sarsıyor. Ben biriyle uzun süre kavgalı kalacağım da ve helalli kalmayacağım da özellikle şey derim. 3 gün sonra ölüm haberini alsan ne yaparsın? Bu anın her saniye saniye hayalini kurarım. Telefon çalar, haber gelir. O an kalbimdeki o duyguyu iliklerime kadar yaşamaya müsaade ederim. Müsaade ederim ki kalbim o soğukluğu veya sıcaklığı hissetsin ve ona göre davransın. Çünkü gerçekten ben bugüne kadar hiç kimsenin ölüm haberini aldığımda içimin titremediğini hatırlamadım. Ve titremiyorsa kalbimde bir yeri vardır dedim. Aradım. Dedim ki hakkını helal et. Kötü ayrılmayalım. Yarın ölüm haberin gelebilir, cenazene gelmeye yüzüm olsun. Yarın ölüm haberim gelebilir, cenazeme gelmene yüzün olsun. Yüzümüz olsun. Birbirimizi son yolculuğa göndermeye yüzümüz olsun. O toprağı son defa okşarken şey diyemeyelim. Küs gitti ya. Ya gel ne olursun kavga edelim ama yine gel. Kırgın ol ama yine gel diyemeyelim. Ne olursa olsun son anından hemen önce barıştık. Biz başardık. Evet. Evet belki gitti ama barışmıştık zaten. Anlaşmıştık. Bu 3 günlük dünya için kavga etmeye değer olmadığını farkına varmıştık. Bunu diyebilmeliyiz. Bunu hepimiz değil. Ben demeye çalışıyorum. Ben çok öfkelenen biri değilim ondan kaynaklı. Ben demeye çalışıyorum ama hepimiz diyebilmeliyiz. Öfkeli olduğunuz insanları düşünün. Kavgalı olduklarınızı. Sen de düşün. 40 yaşındaki. Bu düşünceden sakın sapma. Biliyorum şu an dahi çok kavga ettiğin, çok öfkelendiğin, çok kırıldığın insan var. Farkındayım. Ama düşünmekten asla vazgeçme. Ölüm haberlerini. En kötüsünü. Çünkü o en kötüsü hep başucumuzda. Hiç bırakmıyor bizi. Hep yanımızda. Hep var. Hep var. Yani sen ona gözünü kapatınca yok olmuyor. O hep var. Bir kitap okumuştum. Çok kitapları ağlamam ama kız kardeşim için diye. Özetle kız kardeş ölüyor.
Ben yıkılmıştım. Peşine kendi ablamın vefat ettiğini düşündüm. Arkadaşlar 3 saat ağladım ben. 3 saat ölmeyen <laughs> ablamın ölüsüne ağladım ve şey dedim hani kendine gel. Olmadı öyle bir şey. Bir şey yok. Kendime bunu inandırmak için 3 saat daha çabaladım. Yani bu tamam en yakınım, en kavga etmediğim ama ben kavga ettiğime de ağlarım. Ben ağlarım biliyorum. Ve ben affedemem. Barışmadan gidersek ben affedemem. Ben o toprağa sarılamam. Ben o kadar gidemem. Siz de gidemezsiniz. Ben anket yapmayı çok severim kendi kafamda. Birçok farklı insana, birçok farklı cenahtan, mezhepten, bakıştan, görüşten, inanıştan insana şey sorusunu sordum. Hayatınızın son 24 saati olsa ne yapardınız? Cevapları çok değişken oldu. Yani gerçekten artı 18'e kaçanlar oldu. Direkt üzerine kapattım. Hani iğrenç bir şey. Neyse. Şeye kaçanlar oldu. İşte ailemi sevdiğime giderim. Kendime bakarım. Ama bir %50'sinin cevabı çok korkuttu. Hiçbir şey yapmam ve beklerim. Yani hayatın son 24 saatinde dahi hiçbir şey yapmamak. Ben bunu şeye bağlıyorum biraz daha. Umudu yok. Yani yaşamdan hiç umudu kalmamış artık. Yaşamaktan, inançtan. Ve çok üzüldüm. Hayatının son 24 saatini bile değerlendirmeye değer bulmayan bir insanın neler yaşamış olabileceğini düşünüp çok üzüldüm. Umutları, hayalleri, kırgınlıkları, kırıkları o kadar çok, o kadar fazlaydı ki. Onların altında ezilmeyi o kadar çok kabullenmişti ki. Son 24 saatte bile vazgeçmekten bırakmadı. Yani onları bırakmaktan vazgeçemedi. Bırakamadı. Zaten bitti. Artık ne yapsam bir şey değişmez deyip en deliliklerini yapabilirdi. Yapmadı. Hiçbir şey yapmadan beklerim dedi. Beklerim. Ölü mü? Ben bu insana kalkıp da hadi hayallerin için çabala diyemem ki. Yok çünkü yok yok. Var olan bir hayali, umudu, yeşertilecek bir fidanı yok. Çiçeği yok. Çiçeklerin hepsini solmuş veya soldurmuşlar. Bu da insanın bence kendine yaptığı en büyük kötülük. Çiçeklerini soldurmalarına izin vermek. Hayatta herkes kötü. Herkes iyi ve herkes kötü. Çünkü kimse beyaz değildir. Ve bazı insanlar çok iyi olmalarına rağmen bazen bazı insanlara karşı kötü kalırlar. Ve o insanlar kötü oldukları için değildir bu davranışları. O insana öyle davranması gerekmiştir ve öyle davranmıştır. Bazı davranışlar birbirlerini getirir ve bu davranış da o davranışı getirmiştir.
Ama bu bize kötü olmayı getirmemeli. Burada ne diyeceğimi unuttum. Sorry. Neredeydim? 24 saatten bahsediyordum. Benim B12'm çok kötü de. Neyse, özetle insanlar ne kötü ne de iyi oldukları için her daim size karşı kötü veya iyi olabilirler. Bizim bu bize yapılan kötülüğe karşı nasıl tepki verdiğimiz çok önemli aslında. Ne yapıyoruz? Kafaya takıp, kurgulayıp, kurup, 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 sinirlenip, öfkelenip ya da bize yapılan bir haksızlığa kendi içimizde üzülüp, drama queen'e bağlayıp sonra çıldırıyor muyuz? Bunu yapma. Ben 20 yaşında da bunu yapmamak isterim. 30'umda da, 40'ımda da, 45'imde de, 50'imde de. Bunu yapmamalıyız. Hiçbir yaşımda bunu yapmamam gerek. Ben kendime en büyük kötülüğü başkalarının bana zarar vermelerine izin vererek yaparım. Bir hatadır, yapılmıştır. Geride bırak. Bitsin ya. Bitsin artık bu kavga. Tamam, yapıldı. Olmuşla ölmüşe çare yok. Değiştiremezsin. Zaman çizgisinde geriye gidemezsin ama ileriyi düzeltebilirsin. Bırak. Orayı sal. O ipi bırak. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha güzel olmadığını? Nereden biliyorsun bir şeylerin değiştiğinde daha da güzel yeşermeyeceğini? O bahçenin nereden biliyorsun belki de gül değil de papatya bahçesi olarak daha da güzel parlamayacağını? Değişiklikler güzeldir. Değişmeye bak. Değişimin ne derdiler? Dur. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. <laughs> Tamam. Bunu düşün ya. Hep değişeceksin. Bu arada ben 5 yıl önce neysem hala oymuşum yani en azından mizaç şeyinde. Ama bakalım bir 10 yıl sonra aynısı olacak mıyım? Neyse, çok karışık anlattım ama 10 dakikada olurum. Hedef tamam. <laughs> Günün sonunda çok karma karışık bir sohbet oldu. Ben dinleyince anlayacağımı düşünüyorum. Görüşürüz.